Bence artık sahada kendi kararlarımı verebilecek duruma geldim.
Eğer bu Strongarm'ın bana ne yapabileceğimi söyleyeceği anlamına geliyorsa buradan transferimi istiyorum.
İnsanlarla çalışırken hep geri planda olmaktan bıktım.
Fırtınanın ortası daima hareketsizdir. Ve orada çözüm bulmak hep daha kolaydır.
Ne dedin?
Ah, Optimus böyle derdi. Her şey üstüne geldiğinde odaklanacak bir şey bulmalısın.
Ne kadar doğru, ne kadar doğru. Ama bu Strongarm'ın yakamdan düşmesini nasıl sağlayacak?
Teğmen Bumblebee. Buradan birkaç kilometre ötede birkaç Decepticon sinyali alıyorum. Şu ışıklara bakın.
Ah, takım toplantısı beklemek zorunda. Ne yazık, ne üzücü. Pekala otobotlar, yola çıkıyoruz.
Bir konuyu kapatmak istiyor.
Hey, savaş çığlıklarını ben atarım.
Sideswipe, düzeni koru.
İlk benim gitmemden mi korkuyorsun?
Bana yetişmeye çalışırken ağaca toslamandan korkuyorum. Hey!
Sakin olun çocuklar. Bu bir görev, yarış değil.
Bütün hücreler içeriden açılmışa benziyor. Zor kullanılarak.
Bay Cesur Yüreğe bakın. Her şeye hazır. Peki gerçekten hazır mısın Optimus Prime?
Hazırım Micronus. Sen ve diğer Prime'ların karşıma çıkardığı bütün engellerin üstesinden geldim.
İnan bana, kendi dünyamızda seni eğitmek için kullandığımız testler dünyada karşılaşacağın şeyle kıyaslanamaz bile.
Demek öyle diyorsun. Yine de görevimle ilgili birkaç detayı atlıyorsun. Yoksa başka bir şey mi var? Örneğin bu yeni kılıç gibi.
Lider Decepticon avcısı olmak bir kılıçtan çok daha fazlasıdır. Ama madem bu kadar sabırsızsın, testin bu tepeyi tırmanmak.
Eminim bu kadar basit değildir. Prime'ların evrenine savunmasız insanları mı getirdin yani?
Ben de seni zeki bir robot sanırdım. Savunmasız değiller Optimus. Sen varsın.
Transformers, Robots in Disguise.
Odak noktası.
Fixit, içimde bir his var. Alchemor'un mahkum listesini kontrol et. Gemide Formbot suç örgütünden birileri olup olmadığını öğren, tamam mı?
Hemen Teğmen. Malidor'un liderliğindeki Skunkticonlar efendim. Kuyruklarındaki sıvıyı püskürterek geçici olarak robotların algı reseptörlerini bozuyorlar. Bu özellikleriyle görevlileri etkisiz hale getiriyorlar ve çetenin geri kalanında soygunu gerçekleştiriyor.
Ah, gıcıklar. Bende daha ne laflar var.
Dikkatli olun çocuklar. Bir iz.
Kuzeyi gösteriyor.
O gazete ilanında Steel Joe'un kuzeye doğru kaçtığı haberi yok muydu?
Steel Joe kulübüne dört yeni Decepticon daha mı aldı? Bu kesinlikle bela anlamına geliyor.
Bekle. Skunk'ın zehrinden korunmak için koruyucu zırh almalıyız.
Bir, ben koruyucu zırha ihtiyaç duyacak birine benziyor muyum? Bana boşuna mı dino yok edici diyorlar?
Grimlock, takım protokolünü ihlal ediyorsun.
Devam et Grim. Sadece ondan önde olduğun için kızdı.
Ah, çobanlık yapmaktan hiç farkı yok.
Masumları bu gezegene getirmek çılgınlık Micronus.
Kendini asla çılgınca bir durum içinde bulmayacağını mı sanıyorsun? Beklentilerini artırsan çok iyi olur.
Da. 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 Da.
İşaretimi bekleyin. Şimdi.
Fixit, trafoya geldik. Toplanma bölgesinde herhangi bir Decepticon hareketi algılıyor musun?
Olumsuz efendim. Ama Steeljaw'un ve çetesinin sinyallerinin etkisiz olduğunu hatırlatırım. Hem yakınınızda olsalar bile Skunkticon'un sinyalleri trafoda üretilen elektrik yüzünden engellenmiş olabilir.
Steeljaw'un çetesi son karşılaşmamızdan sonra burayı terk etmişe benziyor.
Elimi bir kez buraya sokmuştum. Ne oldu biliyor musun? Bu. Oh, hey!
Şunu keser misiniz artık? Şu anda plan yapmamız gerekiyor. Hala görevdeyiz.
Şu ana kadar bir sürü görevde bulunduk ve bir sorun çıkmadı bir. Tasmalarımızı biraz gevşetebilirsin.
Skanaklardan daha mı çabuk geldiniz?
Hızımız yeterince iyi olmayabilir, ilkel şey ama biz robotları yok etmek için yaratıldık.
Olamaz.
Herkes nereye gitti? Strong Arm, Sideswipe.
Bumblebee! Ah!
Yürüyor muyum? Koşuyor muyum? Kimse yok mu?
Şunu alın. Rehine ne kadar büyük olursa dostları planımıza burnunu sokmadan önce iki kez düşünür.
Ne? Burada neler oluyor bilmiyorum.
Dikkatli olun sersemler.
Oh!
Ma.
Micronus, kılıçla uzaktan yakından alakası olmayan bu silahla bu testi geçmem mümkün değil. Söyle başka ne yapabilirim?
Yeni bir silah kullanmayı öğrenmek. İnsanların hayatını korumak. Güçlü bir tehditle karşı karşıya gelmek. Bunların hepsi sana fazla geldi, değil mi Optimus?
Ne? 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 Hayır. Ne? Ne?
Grimlock nerede? Onu Decepticonlar mı götürdü? Şu taraftan.
Belki ben şu taraftan gitmek istiyorum.
Ay, yeter. Önemsiz şeyler üzerinde tartışıp duruyorsunuz. Başımızı derde sokan asıl meselenin ne olduğunu unutuyorsunuz. Şimdi sağa sola koşturup kendimize şans dilemek yerine Skunktikonların nereye gittiğine dair ipuçları bulmaya çalışalım. Grimlock bize ipucu bırakmış.
Müsaadenle.
Onları izlememizi istememişler. Ama bunun üstünde tek bir kat var. Gelin hadi. Çekmeye başlayın.
Dikkatli olun. Skunktikonların bu katta bir yerde olduğunu biliyoruz. Sideswipe, yanıma gel. Şimdi.
Sideswipe, şu tarafı koru.
Sen koru Frankenstein. Ciddiyim. O bir canavar ve bu konuda bir şeyler yapman gerek.
Aşağıda söylediklerimi duymadınız mı? Skunktikonları yakalamamıza hiçbir engel...
Olamaz mı? Geri çekilin. İri dostunuzun üzerinde ağır hasar yaratmak için neler yapabileceğimizi görmek istemezsiniz, öyle değil mi?
Hayır, istemeyiz. Bu işi çözebiliriz Maridor. Kimsenin yaralanması gerekmiyor.
Bir. Bir, beni duyuyor musun? Bu taraftayım. Bir, sevgili dostum, sesime doğru gel.
Plan nedir? Plan falan yok.
Bumblebee, sana doğru geliyor muyum? Se- seni duyamıyorum. Aa, aa, aa. Sideswipe, Strongarm, bana yardım edin çocuklar.
Acil durum tuşu aktive edildi. Trafo kilidi açılıyor. Lütfen içerideki herkesin kısa sürede tahliye edilmesini sağlayın.
Hayır.
Gitmeliyiz. Diğerleri alarmı duymuş olabilir.
Ah, ah.
Hala göremiyorum, hala duyamıyorum.
Hala göremiyorum. Hala duyamıyorum.
Kimse yok mu?
Alarm, alarm, alarm.
Ne? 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 Micronus, bana yardım etmelisin. Kılıcın gücünün tamamını nasıl kullanabilirim? Hiçbir test insan canını kaybetmekten önemli değildir Micronus. İnsanlar bizim dostumuz, oyuncağımız değil. Gidin. Ne? Ne? Hayır, hayır, hayır.
Sesime gelin çocuklar ama yavaş olun. Sesime, sesime gelin. <laughs>
Trafo kilidi açılıyor. İçerideki herkesin kısa sürede tahliyesini tamamlayın.
Fırtınanın ortası daima hareketsizdir ve orada çözüm bulmak hep daha kolaydır. Skunktikonlar hızlı değil. Onları sonra yakalarız. Trafo geri sayımda müdahale edecek zaman var ama Sideswipe, Strongarm ve Grimlock her an düşebilir. Önceliğim bu olmalı. Oo, oo, oo.
İyiydi.
Fixit, trafo kumanda masasındayım. Kilidin açılmasını engellemek için talimat bekliyorum.
Anlaşıldı Teğmen.
Geri sayım tamamlandı. Kilit açılıyor.
Acele et Fixit!
Ha, hatırlattın iyi oldu. Ekranındaki verilere bakıyorum.
Kilit kapanıyor.
Ah, herkes normale döndü mü?
Evet.
Evet efendim.
Evet.
Skanklar buradan gitti. Biz de buradan gideceğiz.
Neden?
Çünkü bu binanın altyapısını hatırlıyorum. Burası diğerine paralel gidiyor.
Yani... Tamam, anladım. Affedersin.
Macronus, ona ulaşmam mümkün değil. Lütfen bana yardım et.
Bu test başlamadan önce dünyadaki görevine odaklanmıştın. Test başladıktan sonra düşmanını alt etmeye odaklandın. Söyle Optimus. Peki test neydi?
İnsanlar. Hiçbiri gerçek değilmiş. Ama neden?
Gerçek olduklarına inanman gerekiyordu. Testin başarılı olması buna bağlıydı. Fırtına yaklaştığında odaklanmak en önemli meseledir Optimus. Kafanı karıştıran çeşitli şeylerle karşılaşacaksın. Sıradan, hayati tehlikesi olan ve şahsi şeylerle.
Fırtınanın ortası daima hareketsizdir. Ve orada çözüm bulmak her zaman daha kolaydır.
Eğitimine geri dönelim mi?
Skunktikonların sesini duyuyorum. Doğru zamanlamayla tuzağa düşürebiliriz. Odaklanalım. Grimlock, işaret verdiğimde yanındaki duvarı patlatacaksın.
Ee, karanlık yerlerden hoşlanmıyorum. Burada kedi falan yoktur öyle değil mi Bumblebee?
Grimlock!
Üzgünüm. Odaklandım ve göreve hazırım.
Şimdi! Grimlock! Şimdi!
Aa, yine mi?
İşte böyle çocuklar. Konsantre olduğumuzda aklımıza koyduğumuz her şeyi başarabiliriz.
İmdat! İmdat! Dinobot vuruldu. İmdat!
Zehrin etkisi geçince Grimlock'a tekrar söylerim.
Türkçe seslendirenler Mustafa Dinç, Figen Sümeli, Hakan Altuntaş, Ahmet Taşar, Fatih Özkul, Emre Törün, Fatih Özacun. Akla Kara stüdyolarında seslendirilmiştir.